Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Ama rütbeleri bu sefer efsane yapacağız. Geliştirince hani şey açılıyor. Mesela diyelim bu 12 şu an ya, 12 rütbe. Şu an 12 rütbe. Geliştirdim. Ve 15 rütbe oldu. Evet, böyle. Videonun başlığı da bütün karakterlerimi güçlendirdim. Güçlü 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 güçlü. Bakmayın şu an rütbeye. Bakmayın. Elinizi koyun rütbeye. Elinizi koyun rütbeye. Bunu da görmüşsünüzdür. Evet, 21 oldu. Şimdi Shelly'yi güçlendireceğim. Bunu elinize koyun. Yana elinizi koyun. Bakmayın, tamam mı? Lütfen bakmayın. Yana elinizi koyun. Ben de koyuyorum şu an. Bakmıyorsunuz değil mi? Şu an ben bakmıyorum. Açacağım. Oo, açın. Ne? Shelly 25 olmuş. Güzel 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 güzel. İlk çıkardım bu arada Rico'ydu. Rico değildi ya. Rico da hiç çıkmamış. Elinizi tuttunuz değil mi yine? Ben tuttum çünkü. İnşallah tutmuşsunuzdur. Çekiyorum. Yine 21'dir çünkü 4 rütbe oldu. 17'ymiş. İyi, bu çok güzel olacak ama efsanevi çünkü efsanevi. Ama daha yeni çıkardık. Tuttunuz elinizi. Evet, çıktı. 13. Çok iyi değil. Ama Sandy. Sandy bayağı olur diye düşünüyorum. Elinizi tutun. Bunu elinizi tutun. Açın. 24 olmuş. Çok güzel. Daryl. Şimdi bu Daryl. Gale. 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 Şu an elimi tutmadım. Siz de bakın. 17 rütbe. Çünkü bunun çok olacağını düşünmüyordum. Bu Poco 21 ya 22. Bunu 25 yaparız. Tutun elinizi. Bakayım. 23, 23. Paramız bitti ama paramız. Oo, paramız. Paramız nereye gitti?
Shelly'yi elime tutmadım. Birazcık para satın alalım. Shop. Ya bizi dolandıracak ama şimdi dolandırdı ha. Ah, dolandırdı bizi, yaşasın. Hayır hayır, bütün istemiyorum ben. İstemiyorum ben dedim ve çıkmadı yeah. Şimdi çıktı. Evet. <laughs> Ne oynuyorsun ya? Çık şuradan. Ben Clash Royale istemiyorum. Nereye gidiyorsun sen? He. Şimdi Jesse. Bunu elinizi tutun. Açın. 23 olmuş, 23 olmuş baya. Baya güzel. Artık mega kutuları açma zamanı gelmemiş. <laughs> Şimdi çıktı. Al işte. Videoyu burada bitireyim mi?
Yorgun ve banka.
Görüşürüz.